Büyük Plan kanalından herkese merhabalar. Yunan basınındaki haberlerde, Kumentakis'in, Yunanistan Genelkurmay Başkanı Konstantinos Floros başkanlığında gerçekleştirilen Yüksek Askeri Konsey toplantısının ardından istifasını sunduğu belirtildi. Haberlerde, Chinook tipi yangın söndürme helikopterlerin bakımından sorumlu olduğu belirtilen Kumentakis'in istifasının, askeri hava araçlarının yangın söndürme çalışmalarına yeterince katkı sağlamadığına ilişkin eleştirilerle bağlantılı olduğu ileri sürüldü. Kumentakis'in istifasının kabul edilip edilmediğine ilişkin henüz açıklama yapılmadı. Dünyada ve Türkiye gündeminde olan en güncel haberler için kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Esenlikle kalın.